Zaten işleri çözmeyen orası.
Yetki onlarda zaten.
Bizim ordu evine gitme sebebimiz de buranın sessizliği.
Sıkıntı orası oldu ki.
Kendi kurumum için bir tehdit yaratmıyorumdur herhalde, değil mi? Çalışmaya devam ediyorum ben o kurumda.
Sizinle alakalı bir durum değil.
Aksine söylemek istediğimiz değil, bizim orada susmak istediğimiz bir 3 dakika var.
Tamam.
Burada gerilim yükseltmeye çalışmıyoruz.
Çekiliyor zaten.
Aslında toplumda böyle rahatsız etmeden bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Bir de ben İstanbul'dan bunun için geldim. Yani
MSB ve çevresinde bulunmayacağız.
Milli Savunma Bakanlığı
Bu anlam ve önemine istinaden bir şey yapmaya çalışıyoruz. Zaten Merasim Sokağa gideceğiz buradan biz. Burayı iptal edelim. Çünkü Adalet Bakanlığı'nın önünde bizim bir şey yapmamız anlamsız.
Yani bireysel bir eylem, bireysel bir bağırma çağırma yok yani.
Çok merak ediyorum şimdi ya. Merasim Sokak'a da gitmemizi engelleyecekler gibi geliyor bana ya.
Hani bir şey yok. Yoksa biz
Kimliğimi gösterince zaten ben giriyorum içeriye. Sorun yok ki arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın duyarsız tavrını protesto edecektik. Buraya da gelip karanfillerimizi bırakacaktık. Gerçekten bu bizim kabahatimiz değil. Utanması gerekenlerin değerlendirmesi gereken bir durum. Birlikte çalışıp birlikte hayatını kaybeden asker ve sivil personel arasındaki ayrımcılık ne yazık ki sürüyor. Sözün bittiği yerdeyiz. O yüzden bugün ağızlarımızı kapatarak Milli Savunma Bakanlığı'nın duyarsız tavrını protesto ediyoruz. Bir kez daha vurguluyoruz. Askeri işyerlerinde sivil ve üniformalı personel arasında süren ayrımcılık son bulana kadar mücadeleye devam edeceğiz.